Şimdi sol tarafa bir top.
Aman. Aman dikkat.
Tehlikeli geliyor. Aytemiz Alanyaspor ceza alanı orta.
Çocuklar dikkat. Çocuklar dikkat. Çocuklar dikkat.
Muslera ikinci pozisyon ve maalesef top ağlarımızda.
Aman be! Aman be! Aman be!
Fatih Aksoy yok. Juan kim attı?
Juan Fran. Aman be! İlk başta da yani Muslera müthiş çıkardı. Tüh.
Hiç olmadı bu. Gol gelecek dedim ama ters taraftan geldi.
Tersten geldi. 86-87 gol olacak dedik. Kalemizde gördük.
Çok kötü bir dakikada geldi gol. Gerçekten hiç beklemediğimiz bir anda geldi.
Berbat bir dakikada geldi. Berbat dakikada geldi. Of. Of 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 of.
Soldan orta müdahale edemedik. Muslera ilk müdahalesini yaptı ama ikincide artık yapabilecek bir şey kalmamıştı.
Feci de çıkarmış yalnız.
Evet.
İlkinde gerçekten uzamış.